Peki klasik bölümüme geçiyorum İlayda. Kendini dış dünyaya karşı koruma metodun ne? Aslında sen söyledin, çok da ben etkilenmiyorum. Yani başlarken bu işe biraz daha aslında kendimi hazırlamışım bilmeden ama çok böyle işte bu kaç yıl oluyor? 7-8 sene oluyor. Bu yıllar boyunca hani hiç düştüğün ve kendimi artık bu şekilde korumalıyım dediğin bir nokta oldu mu?
Oldu. Şöyle, ben çok şeyimdir böyle, eskiden öyleydim. İşte diyorum ya, hayat böyle bir şekilde değiştiriyor seni bence.
Hı hı.
%100 çok güveniyordum etrafımdaki insanlara ve çok paylaşıyordum bir şeylerimi.
Hı hı.
Ne niyetle yaptığımı bilmiyorum. Belki işte ondan akıl almak için, belki başka şeyler, duygu paylaşımıydı o benim için. Artık onu yapmıyorum. Çünkü insanların tehlikeli olduğunu fark ettim. Özellikle ne yazık ki hemcinslerimin. Ortada hiçbir şey yokken bazen böyle saçma sapan davranışlarla karşılaşabiliyorsun falan. Ya sonra şey oldum, okey, o onun şeyi, o böyle bir dünya yaşıyor ve ben bunu üstüme almıyorum.
Hı hı.
Bu kişiselleştirmemeyi öğrendiğim zaman bence kişiselleştirmemek galiba kendimi koruduğum yer. Yani kimin ne yaptığıyla çok ilgilenmediğim bir dönemdeyim. Özellikle şu dönem gerçekten kim ne yapmış hiç umursamıyorum. Yani kendimle o kadar ilgileniyorum ki şu anda ve bu bana daha iyi hissettiriyor.
Evet.
O yüzden çok da o ne yapıyor, bu ne yapıyor çok oralarda yokum yani.
Kendi yolumdayım diyorsun.
Evet, kendi yolumdayım, kimseyle ilgilenmiyorum.
Harika.
Kim ne yaparsa yapsın falan. Ya şey de değilim tabii, bana dokunmayan yılan bin yaşasın falan, öyle bir şeyim yok ama kendimi koruma şeyim bu.
Tabii ki.
Yani daha az paylaşım.
Hı hı.
Yani daha az insan hayatımda çok gerçekten güvendiğim ve daha az paylaşım.
Peki en çok hangi fikrinin değişmesine şaşırdın?
Hangi fikrimin değişmesine şaşırdım.
Evet. Yani tamamen zıt bir şey düşünüp şu anda bambaşka düşündüğün, aslında öyle değilmiş dediğin bir şey var mı?
Ya mutlaka vardır ama ben böyle özellikle böyle ilişki konusunda falan çok şey biriyim. Böyle çok büyük konuşmalar gerçekleştirmişim <chuckles> yaşadıktan sonra fark ettim yani.
Hı hı. <chuckles>
O olursa ben asla bir daha falan diye yanlarımız vardır ya falan. Ben aşırı öyle biriydim. Sonra böyle bir deneyim yaşıyorsun tabii ki hayatın içinde ve şey oldum.
Hı hı.
Ya İlaydacığım işte çok da büyük konuşmayacakmışsın falan diye.
Olabilirmiş. <chuckles>
Evet yani bak şimdi bunu hani zıtlık dersen öyle bir şeyim var.
Hı hı.
Hani böyle hayır bunu asla yapmam deyip o şeyin içinde kendimi bulduğum anlarım olduğunda o benim için çok büyük bir şeydi zaten.
Evet.
Çünkü ona o kadar büyük bir yerden hayır diyorum ki bunun evete dönüşebildiğini gördüğüm bir yer benim için çok zıt bir şeydi yani.
Hı hı. Oyunculukta şans kavramına inanıyor musun İlayda? Ve sen şanslı mıydın sence?
Şans. Şans kavramına İnanıyorum İrem ama oyunculuğun bütünsel bir şey olduğuna da inanıyorum. Yani evet, tabii ki şans çok önemli bir şey ama yetenek de bunun yüzdelerinden, işte eğitim de bunun yüzdelerinden, işte ne bileyim güzellik algısı var ya bizim şu an sektörde, bu da bunun yüzdelerinden falan.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Mesela çok şey yapıyordum, çok istediğim bir iş var mesela işte ve sonra olmuyor. Şey diyorum yani neden öyle oldu falan. Onun üstüne o kadar kafa yoruyordum ki hani kendimi çok darlıyorum.
Hı hı.
Bazen işte belki menajerimi darlıyorum falan ve o niye olmadı, bu niye?
Hı hı.
Ya olmadı işte yani orada başka şeyler var çünkü yani bu sen kötü olduğun için değil, sen şanssız olduğun için değil.
Evet.
Ya olmaması gerekiyordu. Demek ki hep artık şey yerden, belki bu bir klişe ama gerçekten önüne daha iyi bir fırsat gelecektir falan gibi ki gerçekten de benim için öyle oldu yani.
Hı hı.
Ben şanslı mıyım? Hayatta kendime şanssızım demeyi sevmiyorum ben. Yani çünkü kelimelerin böyle gücüne inanan, böyle spiritüel bir tarafım da vardır.
Evet.
Çok inanırım ona.
Hı hı.
Ondan sonra teyzem de astrolog falan böyle.
Hımm.
Aşırı oralarla böyle boğulduğum bir dönem de yaşadım.
<chuckles>
Spiritüel bir tarafım da var. O yüzden böyle kelimelerin gücüne çok inanıyorum.
Hı hı.
O yüzden belki eskiden daha negatiftim. Şimdi biraz daha o pozitif olmaya çalıştığım yerdeyim. Yani tabii ki ne kadar yapabiliyorum bunu ben de bilmiyorum.
Hı hı.
Bazen tabii ki o şeye düşüyorum ama daha öyle pozitif bir yerden bakmaya çalışıyorum ve o yüzden de şanssızım demiyorum ya. Bence şanslıyım.
Evet.
Şanslı olduğumu düşünüyorum.
Şanssızlık gerçekten büyük de bir kelime ya yani. O yüzden hep şanslı olalım umarım bundan sonraki süreçte de.
Evet. Evet, inşallah.
Peki bize bir gece masalına dair bilmediğimiz bir şey söyler misin? Yani kamera arkasından, setten olur.
Ya şöyle bir şey söyleyebilirim. Mutlaka şey düşünülüyordur yani. Ya bunlar da işte bu kadar şey paylaşıyorlar birbirleriyle falan ama kesin birileri birileriyle ilgili bir şey yapıyordur orada falan filan diye. Gerçekten yok yani.
Hı hı.
Mesela geçen gün ben böyle Instagram'da bir soru cevap gibi bir şey yaptım falan. Çok şeyi sormuşlar işte yani sette hiç kötü bir şey yaşamadınız mı kimseyle falan diye. Ya yaşamadım gerçekten yani.
Hı hı.
Sadece ben değil, gözlemlediğim kadarıyla da kimse kimseyle yaşamıyor bunu. Ve hani bence bilinen gibi görünen ama bilinmeyen şey bu diye düşünüyorum.
Hı hı, hı hı.
Yani kimsenin orada kötü bir deneyiminin olmamış olması ve umarım hiçbir zaman yaşanmaz.
Hiç gülmediğin ama çoğu kişi tarafından komik bulunan bir şey var mı İlayda? Yani bu bir durum da olabilir işte. Kimisi düşene gülmem diyor, küfüre gülmem diyor.
Ay ben çok gülerim düşene.
Veya <laughs>
Sakın önümde biri düşmesin. Ben kendim düşünce de çok gülüyorum ya. Böyle bir anım var yani. Liseye ilk başladığım zaman böyle işte ilk defa gitmişim okula falan. Tabii o zaman lise etekleri bilmem ne.
Evet.
Merdivenin böyle kantinin aşağısında böyle bir tane merdiven var.
Hı hı.
Merdivenin kenarı kırılmış. Ben de onu görmedim. Bir düştüm İrem.
<giggles>
İrem bir düştüm.
Yuvarlanarak gülüyorsun.
<chuckles> İrem bütün okul bana bakıyordu.
<chuckles>
Çok kötü. <chuckles> Ve bu arada aşırı güldüm kendime de. O yüzden sakın kimse benim yanımda düşmesin.
Ve geçenlerde işte bir sahne çektik.
Harika.
Hatta bugün fragmanında yayınlandı, merdivenlerden düştüğüm falan. Böyle kimsenin bilmediğini bu da olabilir mesela hani. O kadar düşmemişim ki galiba. <chuckles> Yani hocaya şey diyorum, hocam ben düşmemiş miyim, ne olmuş, başaramıyor muyum, beceremiyor muyum falan diye böyle. Öyle bir anım var ve çok gülüyorum. Yani gülmediğimi bilemiyorum şu an ama güldüğüm net. Hep söylerim bunu.
Bir proje de olabilir bu.
Ya maalesef ya öyle bir şey söylemek istemiyorum tabii ki yani.
Hı hı.
Özellikle gülmeye çok ihtiyacımız olduğu <chuckles> böyle bir dönemde.
Evet, kesinlikle.
Öyle bir şeyim yok ama mesela şöyle bir şey söyleyebilirim bundan bağımsız. Çok fazla abartılan şeyleri yapmak istemiyorum. Mesela işte bu Dubai çikolatası.
Evet.
Hiç yemedim. Hiç.
İyi yapmışsın.
Hiç yemedim çünkü çok abartıldığını düşünüyorum.
<chuckles> Hiçbir şey kaybetmedin.
Böyle çok gereksiz abartıldığını düşünüyorum.
Evet.
Böyle şeylerim var. Mesela bir şey o dönem çok abartılıyorsa, çok popülerse benim algım gidiyor galiba ona karşı.
Popülerse
Evet, ilgisizleşiyorum.
uzaklaşıyorsun. Evet.
Yani çünkü çok fazla görüyorum falan ve sonra şey oluyorum, yani bu kadar da abartıldığı gibi bir şey değildir bence ya falan deyip hiç denemiyorum falan onu yani.
Hı hı.
Dubai çikolatası bunlardan biri.
Bugüne dek çalışmaktan en keyif aldığın ismi soracağım. Karşılıklı oynarken oyun alıp vermekten, aynı sahneyi paylaşmaktan.
Partner olarak mı söylüyorsun bunu?
Yo, normal. Hani partner olmasına gerek yok. Partner de Kerem diyeceksin herhalde. <chuckles>
Kerem diyeceğim. Evet, Kerem'le gerçekten çok çok tatlıyız Kerem'le.
Hı hı.
Yani kim diyebilirim? Kalk Gidelim'de mesela Mehtap abla vardı. Onunla çok keyif alırdım.
Hı hı.
Ayça'yla çok keyif alırdım. Çünkü inanılmazlar yani böyle. Biz bu arada orada da aile komedisi çekiyorduk.
Evet.
Yani şöyle Mehtap abla ve Ufuk abinin bir sahnesi var ve bir masa sahnesi. Yani keşke bir kamera arkası olsaydı da herkes bizi izleyebilseydi. <chuckles> Herkes tek tek gülmekten artık çünkü dayanamıyoruz yani o kadar komikler ki. Hani artık böyle tek tek bir baktık masada kimse kalmadı ve hani kimse onlara yakın vermiyor falan. Kendileri oynadılar. Çünkü başaramazdık yani artık kaçıncı take'i alıyoruz falan.
Dalaklar gitti. <chuckles>
Tabii dalaklar yerle bir. O yüzden mesela öyle yani genel olarak böyle oynadığım insanlarla burada da mesela yani herkese İrem'le mesela oynamayı çok seviyorum.
Hı hı.
İşte Özlem abla var çok seviyorum. İşte Yazgı, Burak falan hepsiyle böyle çok şeyiz yani. Böyle bir ayrımcılık yapamadım.
Peki hiç reddettiğin ama sonradan reddettiğine üzüldüğün bir proje oldu mu?
Olmadı. İnşallah olmaz. Çok üzülürüm.
Umarım. Bazen böyle denk geliyor ya, iki proje üst üste biniyor. Senin birini seçmen gerekiyor ama diğeri de çok güzel oluyor falan.
Evet. Ya öyle bir şey yaşadım ama mesela neyse ki keşke demedim.
Hımm.
Yani 2 proje vardı ve sonra biri oldu. Diğerinde böyle bir aklım vardı orada.
Hı hı.
Ama sonra şey dedim, iyi ki bu oldu falan dedim.
Peki mutlaka birlikte rol almak istediğin isimleri sorsam? Yani karşılıklı oynamadan ben bu mesleği bırakmak istemiyorum dediğin.
Ya çok var ya, yani çok fazla var. Ama yani belki bu da bir klişe olabilir ama ben hep o sektöre başladığımdan beri şey dedim, Haluk Bilginer.
Evet.
Onun çünkü dünyaya bakış açısını da çok seviyorum. Böyle röportajlarını da izlerim falan.
Hı hı.
Onunla böyle bir deneyim yaşamak benim için çok çok muhteşem bir şey olur herhalde. Yani Haluk Bilginer diyebilirim. Çok var tabii ki ama en şu an şeyim o.
İlk akla gelen isim o.
Evet.
Türk dizi tarihinde keşke ben oynasaydım dediğim bir karakter var mı? <chuckles> Kim?
Tabii ki var İrem. Böyle bir soru olabilir mi?
<chuckles>
Tabii ki. Bihter Ziyagil. <chuckles> Bihter Ziyagil, Eyşan. Bunlar biliyorsunuz bunlardan biridir.
Efsane, evet. <chuckles>
Ya gerçekten böyle bu arada <clears throat> bence dizi tarihinde hala bu nesilde de bilinen ve izlenen, yani bu çok zaman oldu herhalde onların üstünden de seneler geçti ve hala biz bu ülkede Bihter Ziyagil'in ölüm yıl dönümünü falan kutluyoruz yani hani.
Hı hı. Tabii. Evet, evet, evet. <chuckles>
O yüzden yani o çok güzel bir karakterdi bence. Eyşan da öyle benim.
Evet, Ezel Eyşan da bambaşka bir sayfa.
Yani Ezel, bu arada projeyi de çok sevdiğim ve defalarca izlediğim Ezel'i de, Aşk-ı Memnu'yu da hala böyle gördüğüm zaman oturur izlerim yani.
Kesinlikle. Ben de öyle. Takılıyor insan yani asla hani çeviremiyorsun.
Tabii tabii. Evet.
Yeşilçam filmleri gibi.
Hala izlerim. Ki onlar da zaten çok böyle yani sonra filmleri falan yapıldı yani hani.
Hı hı, hı hı.
O yüzden herhalde onlar evet Bihter'dir.
Bihter'dir, tamam. Peki, tanışmayı çok istediğin ama tanıştığında hayal kırıklığına uğradığın bir duayen isim oldu mu? İsim sormuyorum burada.
Hı hı.
Sadece varsa böyle biri nedenini soruyorum. Yani setteki davranışı mı yoksa kişisel özelliği mi?
Ya sette hiç denk gelmedim.
Hı hı.
Ama böyle bazı eventlere falan gidiyoruz ya, orada denk geldim ve şey dedim yani, hiç hoşlanmadım o enerjiden.
Evet. Hımm.
Yani bu ne falan oldum ve böyle oradan yok olmak istediğim bir şey oldu.
Hı hı.
Çünkü gerçekten hiçbir şey böyle hayatta da şey vardır ya, hiçbir şey göründüğü gibi değil. Gerçekten kamera arkasında bu hayatta da öyle değil mi zaten?
Evet.
Yaşadığımız şey de bir kamera arkası olmuş oluyor ya bu görünürlüğün dışında. Yani sadece sosyal medyadan paylaştığımız kadar ne yaşadığımızı biliyorlar ve onun dışındaki her şey kamera arkası ve oradaki durum hayal kırıklığı oluyor.
Hı hı.
Yani tanıyorsun mesela, kaygıyla da mesela işte de şey oluyor işte kaygıyla bir başrol var ve diyorsun ki acaba öyle midir, böyle midir falan.
Evet.
O olmazsa bir hayal kırıklığına dönüşür falan. Böyle bir şey tabii ki set ortamında yaşamadım ama o eventte bilmem falan denk geldiğim oldu.
Hı hı. Karşılaştığın oldu. Peki, seni şoka sokan bir oyuncu egosu konusu söyler misin? Yani duyduğun. Hani kimisi işte karavanım olsuncular var.
Şey ya, karavanım olsun değil de bir kere şöyle bir şey duymuştum birinden.
Hı hı.
Karavanım olsun değil, karavanı var. Karavanın masasının diğer tarafta olmasını istemiş.
Yani farklı bir açıda, konumda.
Yani neden masam sağ tarafta, neden solda değil?
A! <chuckles>
<laughs> Haydi bakalım ne yapacağız şimdi karavanı? Yaktık karavanı yani hani falan.
Çok ilginç.
Böyle bir şey duyduğumda mesela yok artık falan demiştim yani. Hani gerçekten yok artık yani.
Evet.
Hani karavanın var zaten okey.
Aynen öyle.
Çünkü arkadaşlar karavan çok büyük bir konfor alanı bir oyuncu için. Çünkü dinlenebildiğin ve ya oyunculuğun %99'u beklemek, bunlar yani hep okey şeyler falan, bilinen şeyler ve karavan zaten çok büyük bir şey bizim için, dinlenme alanı.
Hı hı. Evet. Masası da solda oluversin.
Yani arkadaşım masanda yani yukarıda olsa ne olur, aşağıda olsa ne olur yani.
<chuckles>
Buna çok şaşırmıştım. Onun dışında da şeyler var tabii yani.
<chuckles>
İşte Saçımın şurası şöyle oldu falan. Ya bunları hepimiz yaşıyoruz tabii ki ama ya abartılı şeylere yokum ya İrem.
Hı hı. Hı hı.
Ben bir tek sette şuna dikkat ediyorum. Herkesle benim için çaycısından, bilmem, herkesle günaydınlaşırım. Bilmem ne. Ben öyle olması gerektiğini, biraz önce konuştuğumuz şey aslında.
Evet.
Yani orayı kolaylaştırmak. Sonuç olarak o insanlar da bir şeye çok emek veriyorlar ve bence kamera önünde bizlerden daha çok yoruluyorlar ve emek sarf ediyorlar. O yüzden orada o saygıyı bozmamak gerektiğini düşünüyorum. Her işin neresinde olursan ol.
Kesinlikle.
O yüzden de böyle bir garip geliyor bana o şeyler, ego manyak tipler falan.
Hı hı.
Yani ne gerek var abi yani buradan çıkacağız, evimize gidip yatacağız yani hepimiz.
Peki sektöründeki böyle değiştirmek istediğin bir olguyu da sormak istiyorum İlayda. Bu son dönemdeki magazinsel olayların dışında ben aslında bunu her oyuncu konuğuma soruyorum 4-5 seneden beri. Kimisi işte ücret eşitsizliği diyor, kimisi işte rekabetten bahsediyor. Yani eşit şartlarda yarışılmadığından. Sana sorsam senin böyle bir yetkin olsa ilk olarak neyi değiştirmek istersin bu sektöre dair?
Yani şöyle İrem, ben bu son olaylarda da bu menajerlik ve kast olayı durumu var ya, ben bunu hep rahatsız olduğum bir yerde bu olaylardan önce de.
Evet. Hı hı.
Yani ben biraz şey gibiyim, yani okey onun işi oysa o onu yapsın, onun işi oysa da o onu yapsın. Çünkü bizler çok fazlayız oyuncu olarak ve sürekli bir zaten bence audition sisteminin değişmesini isterdim mesela.
Hı hı.
Yani bizim bence audition sistemi bizim için çok gerici. Bir de sistemsiz. Yani sen audition veriyorsun ona, o kadar emek sarf ediyorsun, heyecan duyuyorsun o şeye karşı falan ve başka şeyler dönüyor orada.
Hı hı.
Evet, o dünyayı tabii ki değiştiremezsin ama belki bir noktada o audition sistemini bir ya da şöyle şeyler yaşanıyor yani bunu mutlaka ben bilmiyorum, böyle bir şey yaşamadım ama yaşayan çok insan duydum yani işte audition çekiyorsun mesela, audition'ı izletilmiyor bile.
Hı hı. Hımm.
Yani ama emek verdim ben, ne olursa olsun çalıştım ona falan. Yani bunların bence artık bir önüne geçilmeli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle de o kast ve menajerlik durumu. Çünkü ne olursa olsun o da haklı olarak, ona da şöyle bir yerden bakmaya çalışıyorum. Şimdi kast direktörü işte oyuncusunu almak isteyecek tabii ki oraya.
Hı hı.
Ama şimdi bir sürüyüz, çok fazlayız ve çok da yetenekli insanlar var gerçekten İrem. Yani görmediğimiz, benim de böyle eğitimlerde de denk geldiğim o kadar yetenekli insanlar var ki artık yani umarım harcanmadığımız bir dünya olur sanat anlamında.
Evet. Umarım.
Çünkü sanata dair çok harcandığımızı düşünüyorum. Toplumda da öyle. Mesela şeyi söylüyorum, işte bir programda da şeyi konuşmuştuk, müzikallerle ilgili böyle ya da oyunlarla ilgili falan.
Hı hı.
Ben mesela müzikallerin çok olmasını, artık daha fazla ya müzikal yapılıyor falan.
Evet, evet, evet.
İyi ya da kötü. Ben hoşuma gidiyor çünkü en azından üretilen bir yer oluyor orası ve insanların, toplumun böyle kalabalık olduğunu gördüğüm zaman ben çok mutlu oluyorum. Çünkü ne olursa olsun insanların demek ki beslendiği bir yer orası, keyif aldığı bir yer ve kalabalık olması Bana umut veriyor açıkçası.
Hı hı. Bir de ne kadar fazla yaparsan o kadar fazla gelişir ya. Tabii ki kötü örnekler de olacak, iyi örnekler de olacak ama işte öğrene öğrene, deneyimleye deneyimleye bir şeyi geliştirebiliriz ancak.
Tabii ki. Tabii ki.
O yüzden çok haklısın bence de.
Aynen öyle.
Peki, en son ne zaman Şükran Ovalı'ya benzetildin?
Ah.
Son soru.
Hep ya, hep benzetiliyorum gerçekten.
<chuckles>
Yani, tabii ki bu anlamda böyle şey, birine benzetilmek kötü bir şey mi? Hayır değil, tabii ki.
Bence de.
Kendisini hiç tanımıyorum, ama muhtemelen tanıdığımda, yani, hani, hiç o da bana yabancılık çekmeyecek gibi görünüyor. <chuckles> O kadar çok duyuyorum ki çünkü ben bunun bu kadar farkında değildim.
Evet. Magazin haberleri falan gördüm İlayda, böyle Şükran Ovalı diye gelip fotoğraf çektirmek isteyenler falan oluyormuş.
Evet, Şükran Ovalı'ya benzettiler falan. Evet, gerçekten, yani, aşırı benzetiyorlar.
Hı hı.
Mesela bu sete gittiğimde de, işte, yani, çok söylediler.
Hı hı.
Yani, kesin söylemişlerdir sana ama Şükran Ovalı'ya ne kadar benziyorsun falan diye.
Evet.
Aşırı benzetiyorlar.
<chuckles> Bir de son bonus olarak da sektördeki en balon efsaneyi soracağım sana.
Hadi.
Oyuncuların söylediği ama aslında gerçeği yansıtmayan bazı cümleler oluyor ya işte. Biz çok eğlendik. İşte rolden çıkamadım gibi.
Hımm.
Senin aklına gelen farklı bir örnek var mıdır?
Hımm.
Yani çok söylenir ama yok böyle bir şey dediğin. Rolden çıkılıyor mu?
Ne?
<chuckles> <chuckles> Değil mi?
Çıkılıyor ya, yani. Tabii ki, yani, bunlar ya, bence çok doğru yerlere değinmişler bu arada. İşte, şey, ha, bu durum gerçekten var mesela. Ya, arkadaşlar sette çok eğleniyoruz falan. O yüzden ben defalarca kez söylüyorum bu durumu.
Hı hı.
Hani, gerçekten bu bir klişedir ve herkes söyler yani sette çok eğleniriz, sonra patlar set falan filan böyle bir şeyler duyarız bilmem ne.
Evet, evet.
Bir de, a, rolden çıkamıyorum. Şey gibi bu hallerim geldi durumu var ya Cem Yılmaz'ın yani. Hani, <chuckles> rolden çıkamıyorum. Yani, o artık ben biraz da böyle metot oyunculuğu şeyine çok garip bakıyorum.
Hı hı.
O yüzden rolden çıkamamak diye bir şey yok ya.
Hı hı. Yok.
Ha, şu var mesela. Evet, o an çok zor bir sahne çekiyorsundur.
Evet.
Duygu anlamında ağır geliyordur sana falan. Ve sonrasında şöyle bir an yaşıyorsun gerçekten. Bir dakika, bir 5 dakika istiyorum falan hani.
Evet.
O rolden çıkamama değil aslında, o duygudan çıkma durumu.
Hı hı, hı hı.
Yani rolden, ben şimdi efsane gibi yaşayabilir miyim dışarıda yani hani?
Tabii ki, tabii ki. Bir de ağır bir şey sonuçta çektikten sonra onu bir atlatma.
Mümkün değil. <chuckles> Tabii, yani o duygudan çıkma durumu, hani rolden çıkamıyorum ben. A, a! <chuckles> A, a! Nasıl yani? <chuckles> Çıkarsınız ya, çok şey yapmayın. Çıkılıyor rolden yani. O ne kadar işte orayla böyle şey yaptığına bağlı. Duygu kontrolüyle, işte o otokontrol bence oralarda da çok şey yani.
Hı hı.
Evet, çünkü çok gerçekten gerçek bir yerden oynuyorsun ya onu.
Evet, evet.
Gerçekten boğulduğun anlar oluyor. O yüzden de o duyguyu üstünden atma biraz evet zaman alabilir ama bu hayata yaymak gibi bir şey olduğunu düşünmüyorum bunun yani rolden çıkamıyorum.
Söz konusu değil. <chuckles>